Şey mi başlayalım? Ee, Twitch komik anlardan mı? Hadi bundan başlayalım.
Arkadaşlar, ben admininiz Ümit. Yarına bitirme projem ve haftaya vizelerim var. üç saat uykuyla size bu videoyu hazırlıyorum.
Oo!
Umarım hoşunuza gider.
Kardeşim, emeklerine sağlık.
Videoya like atarsanız gerçekten sevinirim.
Umarım vizelerden geçersin.
İyi seyirler.
Abo. Abo abi abo.
Aman diyeyim.
Aman abi aman. Lan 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 ne yapıyorsun? Lan lan ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? Ay ay ay, kedi düşecek. Ay.
Merhaba.
Oğlum.
Merhaba.
Kürdistan. Kedi var ya.
iki ve iki açın.
Ellemeyin duyuyorsun. Tamam. iki ve iki Taha.
Tam Taha ile Berat olsun. Ben Efe.
Aa, orada da uyumaya devam ediyor.
Beli gitti oğlum.
Lan? Ya abi. Abi iyi misin? Ananı sikeyim.
Ana ben. Dur.
Ben bakmam aga.
Ne, ne? Efendim?
Böyle geziyoruz. Nasıl yani? Arkadaşlar ben çok merak ettim, bir bakacağım.
Ben burayı... Dur. Orospu çocuğu. Abi o böyle. Ama yani Mertcan abi böyle edit yapılır mı ya?
Bu bu tuzlu Meltem böyle mi, incirler mi? İncirler
Tuzlu Meltem.
Risk alır diyorsunuz yani. Evet, almalı.
İkisi de aynı mı amına koyayım ya?
Buyurun sizi dinliyoruz.
Aynı herhalde.
Bu tuzlu Meltem mi böyle gencimi
Av köşkünden geliyorum. Prenses Isabella. Ne olduysa hali perişan. Sizi görmek istiyor. Adeta yalvardı. Sizinle konuşmadan su bile içmeyecekmiş öyle.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Dedi. Sizin...
Abi gel, olay burada.
Dur. Bir dakika.
Ha.
Şimdi bu kırmızı
Bu Backrooms mu? Backrooms mu?
Hı hı.
Oğlum şu Backrooms'u biz de oynayacağız lan.
Lütfen.
Bu Backrooms'u biz de oynayacağız oğlum. Kim lan bu Backrooms?
Göreceğim ben seni oynarken.
Bak buradan çıkalım
Kim lan bu? Arka oda falan.
Kapıdan sağdaki ilk odaya girelim mesela.
Çok seri oynayalım.
Bakalım, gel.
Oynayarız. Oynayalım.
Tamam, hadi Bak bakalım. Şu soldaki odaya gideceğiz abi, anladın mı?
Bu ne? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
O ne lan öyle? Kenardan bir şey geldi.
Hadi bakalım. Hadi koçum. Ver bize bir tane. Ver uçuralım off stream şöyle.
O siktir, o siktir. Oha! O ne lan öyle?
Oğlum hiç Oha. Aklımın ucundan geçmezdi. Böyle bak aynen götümü yaslamışım arkaya. Hadi koçum hadi falan diyorum.
Fiyatı elli iki bin. O ne lan öyle?
Bunlar çıldırınca ben de bağırmaya başladım amına koyayım dedim. Herhalde önemli
Gülelim de başımıza gelsin.
Harbiden.
Şey, korkutucu bir şey yapacaksan lütfen yapma bak.
Hayır, hayır asla öyle bir amacım yok. Kimseyi korkutmak değil amacım. Normal muhabbete sohbete geldim. Çok korkutucu geldiyse açayım.
Bu azar Mı? Azarmış.
Evet, sorun değil.
Açayım mı?
Hayır hayır.
Tamam.
Açayım mı?
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Elma yiyorum. Sen ne yapıyorsun? Ay.
Ay.
Ya bir saniye.
Ay.
E attım. Kuleden nasıl damage yiyorum?
Çünkü.
Yanlış yaptık. Simetri. Abi kaç Can abi, Can abi koş.
Yanlış yaptık.
Koş Can abi, Can abi, Can abi.
Dur oğlum beni korkutma.
Ay abi orada biri. Abi bu ne, biri var burada. Bu ne lan böyle orospu? Ay bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Götünden koşturuyor.
Amanı sikeceğim bak.
Solucan mı takip ediyor? Allah'ıma sallallahu.
Ben de. Benim Lazona C S'e giriyoruz gel.
Götün yiyorsa kim lan bu Backrooms? Oynarım oğlum, bundan mı korkacağım arkamdan şey, şey. Ben Outlast oynamış kadınım lan. Ben paranormal olayları izlemiş adamım.
Yayında mısın?
Evet yayındayım.
Değil değil ya.
Ne oldu amcık?
Ne oldu? Yayında olunca ne oluyor kardeşim?
Şuraya yatıyordum dostum. Yayında olsaydın kalkıp gelecektim işte.
Tamam yayındayım şu an.
Yayındayım diyor ya salak. Harbi mi?
Ha.
Yayında olsa.
Kıymayı ojeli tırnaklarla karıştırmayacaksın değil mi? Kıymayı ojeli tırnaklarımla öyle bir yoğuracağım ki sen de onu izleyeceksin.
Güzel. Ne? O ne lan? Oğlum böyle bir vuruş mu var ya? Ya sik. Ya vuruşu kes ya.
Takımda karı mı var? Ha tamam, ben bir yirmi beş bırakırım o zaman suyla, rahat ol. Hello.
Hello.
Hello. How are you today guys?
Good, how are you?
Yeah, I'm good.
Nice.
Nice.
Sen hele hele gülüşe bak, kuş gülüşü yapıyor.
Lan durun lan. Oğlum.
Ali sağdan mı soldan mı?
Yok oğlum, ben o arabadan yaşardım lan. Bir şey olmadı arabaya. Oradan ben sağa çıkardım bu arada. Tabii lan.
Çok sıkıntı mı?
Kağıt oldu araba, nasıl
Atıyorum babasıyla kavga eder.
Çıkarım lan.
Sikerim babanı.
Oo. Ayıp
Aa, dur. Anlamadım.
Canı çok sıkkın olur mesela, tamam mı?
Tamam.
Atıyorum babasıyla kavga eder. Sikerim babanı. <laughs> Şaka. Hayır böyle demem.
Hop. Video güzel gidiyor.
Hocam bakalım.
Farkındayım.
Sıla hocam.
O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Yok sağ ol. Gel ne yapıyorsun?
Bir dakika osuracağım. Ay pardon. <laughs>
O
Sesi geldi ananı sikeyim.
Kanka bu mikrofonda crispy yok mu ananı sikeyim?
Ya ananı sikeyim ya.
Yavrum bütün bağışlar gözüküyor. Bağışlarda bir
Mikrofonda crispy yok mu? Orası çocuğu mikrofon.
Ya. ya, Ya evet.
Orospu çocuğu mikrofon.
Dayı götüm, götüm yarıldı dayı, özür dilerim. Özür dilerim.
Yırtıl dedim.
Abo, a beni kör beni Allah.
Diyorlar abi bak işte.
Ya ne yapalım yani?
Bak Blue adam Dragon çaldı senden. Şimdi bu jungle farkı değil mi?
Hakan, Hakan Amına kodumun çocuğu.
üç ve bir.
Bak diyorum ki sana yarı yarı o elli elliyi kaybedeceğini biliyorum. Diyorum ki sana vurma ejderhaya geliyoruz diyorum.
Abi
Eşek gibi vuruyorsun. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim.
Valla yanda Bak monitörden kolumu sokar ananın amına doğru uzatırım bak.
En sakin ol oyuncular.
Aa!
Kolumu ananın amına kadar uzatırım bak.
Abi tava bas skorlara bak abi.
Annen
Erkekle kadın eşit değildir. Hukuksal olarak yani hak olarak eşittir ama fiziksel olarak asla eşit değil kadın ve erkek. Eşitiz. Bok eşitsin geri zekalı ya. Bir tane yumruğa bakıyor işin.
Backside'da jet değil mi lan? Ananın amına koyayım. Çocuk beni de vurdu oğlum.
Gittim mi sandınız?
Gittim mi sandınız? Gittim mi sandınız? Gittim mi sandınız?
Sen bir başkası.
Psikolojim bozuldu.
Evet evet istemeden oluyor. Dur ben şu içeri kadar gideceğim geleceğim hemen.
Ya- Tamam hadi iyi geceler diyorum.
Hayırlı geceleriniz olsun.
Kadının, kadının şeyini gördünüz mü?
Gözler büyüdü ya.
Bak, bak. Tabii yarabbim.
Abi o abla o bakışına.
Hareketler bunlar bir daha bir daha.
Biri sızdı abi demek ki.
Wow!
Spike yerleştirildi.
Ne yaptın lan?
Bir anda çekeceğim, bir anda.
Ben bunda da yaşıyorum ama bir şey yok bunda bak.
Ananı sikeyim, tekerleri gitti.
Ya bunda belki yaşanır ya.
Bize bile sahura doğru. Ben çok acım ya. Yemek... Bak bu tek size gelsin.
Taşak mı geçiyorsunuz benimle? Lan bir öpüşmeye silah mı indirecektiniz? Hatırlatmasanıza Detroit'i ya.
Harbi elim ayağım titremeye başlıyor.
Yemin ederim bu kadın porno izlemiyorsa bir çok sinirlendim şu an. Abi adamlar öpüşüyor diye savaşı bitirdiler. Anasını sikeyim böyle işim bak beni delilendirdiler ya. Ağzımıza sıçtınız mermilerle. Bir öpüşmeye bu mu olacaktı? Yemin ederim sevişirdim kameranın önünde ya öyle bir seçenek olsaydı ya. Oyunda diyorum hani şey değil yani oyun Detroit için diyorum yanlış Detroit için diyorum yanlış anlaşılmasın.
Aman aman.
Yok. Çok sinirlendim ama ya. Bu ne? Tak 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 gel ne oldu? Derleme kanal. Ya.
Tabii efendim.
Merhaba.
Bu ne lan?
Kertenkele lan bu. Dil atsa.
Bir de elini koyuyor.
Bence artık yeter. Yağın içinde yüzecek yani yoksa.
Bir şey diyeceğim ne güzelmiş lan. <laughs> Bir Miyafiz'in mutfağına bak bir de benimkine bak. Hindistan halk mutfağı amına koyuyor.
Abi ne alaka ya? Abi benim nasıl yediğim neden sizi bu kadar darladı? Ben bunu anlamadım ki. Ben öyle olmasını istemiyorum. Ben böyle yapmak istiyorum. Benimkiler dikdörtgen değil ya. Ben bu abi su, ya muhabbet etmeyeceksek üf, ya heves kırıyorsunuz ya. Gerçekten herkesin farklı yapıyor olabilir.
Kırmayın ha abla nefes.
Ben kendim öğrenmek zorundaydım.
Anneye karıştırma abla anneyi. Üzüldü mü? Ay üzüldü. Abo.
Bir şey yazarken lütfen iki üç kere düşünün.
Evet.
Başkalarının hayatlarını bilmediğiniz için sizin için basit olan şeyler başka insanları incitebilir.
Doğru.
Yorumlara herkes Mia Fitz kalp yazarsa sevinirim.
Ne oldu lan? Ben anlamadım ama üzüldü gene de yani.
Abi insanların hani ne yaşadığını bilemiyoruz ki. Anladınız mı? O yüzden e, böyle hassas konularda, nasıl diyeyim, hassas konularda, özellikle ailevi konularda chat'e yazıyorsanız bir, birkaç defa düşünün, öyle yazın. Yani aile konusunda ım, genelde makara yapmayın yani. Çünkü genelde bu ekranda olan insanlar hani ailesiyle olan şeylerini falan anlatmak istemez. Burada gül gülistanlık takılır ama gene de dikkat edelim. Öyle. Ne bu? Hangisi bir dünya harikası olarak kabul edilen bir yapıdır?
Hadi bakalım.
Hocam bunların e, şey bunların hepsi yanlış.
Evet, nedir cevap?
E, Picoin.
Doğru. E Pikuin diyelim.
Yapı.
Puçkinham ne lan? Belegan Sarayı mı bu? Ne bu? Puçkinham Sarayı ne? Şey, Eyfel, Eyfel Kulesi, Eyfel.
Abi nasıl Eyfel ya?
Eyfel oğlum lan.
Ya nasıl Eyfel yapma gözünü seveyim.
Bence
Pisa ne alaka oğlum? Dünya harikası olarak.
Ya Pisa kaç yıllık kule?
Pisa.
Eyfel demirden kule.
Pisa. Pisa şey kulesi mi? Bu İtalya'daki yatay olan.
Yatay var ya. Ha, evet.
hı hı,
Aa, ama şimdi bayağı pis kule ya. Nasıl dünya harikası ki?
<laughs>
Hani pis bu kule yani. Nasıl dünya harikası olabiliyor?
komikti.
Dün. Ha bu dur.
Bir daha olmasın.
Hangisi ilk cep telefonu marka? Motorola, Nokia, Samsung, Sony. Motorola'dır herhalde.
Bence de.
Ya mantık zeka.
Vay.
Mantık zeka. Aynen kardeşim, Apple iPhone on beş. Aynen Pro Max. Hangisi ilk ticari olarak üretilen otomobil markası? Fiat, Rolls Royce, Ford. Mercedes.
Ford, Ford, Ford'tur.
Ford Focus. Ben dedim Ford diye.
Hı
Ama aslında ilk ticari olarak üretilen moto otomobil markası Fiat olmalı. Hani Fiat ticaret, anladınız mı?
hı hı hı. Anladım.
Para.
<laughs>
Çok şey yapmıyoruz o yüzden kurcalamıyoruz. Evet.
Ya yemin B olması lazım ya.
Yine komik günündesin.
<laughs> Kimin de bir komik bir insanım ya valla. Nasıl anlamadım ama fiyat, ticaret. Ticaret ne olur? Para. Fiyat, fi- Hocam aynı klasmanların futbolu, aynı ligin topçusu değiliz biz ya.
Ya açıklatmayın şakayı da işte ya.
Aynı ligin topçusu değiliz be. Leonardo da Vinci'nin ünlü eseri olan Mona Lisa hangi şehirde sergilenmiş? Londra, Paris, Roma, Floransa. Floransa?
Loransa neresi?
Paris'te.
Londra, Paris.
Louvre Müzesi'nde galiba.
Ben Paris, Paris, Ercerman.
Vay Tuğkan.
Abi Paris'te tek Louvre var çünkü.
Seni çok sevdim Ben seni çok sevdim.
Belki zordur anlaması
Sessizliğimden.
Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim.
Kalp alamadık mı?
Sen oku kelimeleri.
Kalp yok mu oğlum mu? Hurt. Kalp nasıl yapılıyor?
Heyart.
Hurt.
Heyart.
Ha, heyart yazılıyor dur. Ha ha tamam pardon.
Hurt.
Hurt diye yazılmıyor muydu oğlum kalp?